Merhaba arkadaşlar. Bugün güneş enerjisini ve gezegenleri öğreneceğiz. İlk önce güneşi tanıyalım. Güneş sistemindeki gezegenlere ısı, ışık ve enerji üretir. Güneşe birinci yakın gezegen Merkür. Merkür en küçük gezegendir. İkinci yakın gezegen Venüs. Venüs en sıcak gezegen ve diğer gezegenlerin tersine döner. Üçüncü yakın gezegen Dünya. Dünyanın uydusu Ay'dır ve o bizim gezegenimiz. Dördüncü yakın gezegen Mars. Mars kızıl gezegendir. Orada da yaşanabileceğini düşünmektedirler. Beşinci yakın gezegen Jüpiter. Jüpiter en büyük gezegendir. Altıncı yakın gezegen Satürn. Satürn'ün halkası var. Halkası buzlardan ve taşlardan oluşmaktadır. Yedinci yakın gezegen Uranüs. Uranüs buz devidir. Sekizin en uzak, Güneşe en uzak gezegen Neptün. Neptün gaz devidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.